Oh. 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 Arkadaşlar Cemoş yaklaşık 2 aydır 3 aydır falan gözlük takıyor. Gözleri bozulmuş biraz. Hafif de kayması var. O yüzden gözlük taktık. Şimdi de test edeceğiz. Deneyeceğiz bakalım gözlükle görebiliyor mu? Cemoş. Bu kaç?
5.
Bu kaç?
5.
Evet arkadaşlar, gözlük de işe yaramadı. Gördüğünüz gibi. Bu nasıl 5 lan? <laughs> Nasıl 5 bu? Sıkıldım.
Ne yapayım?
Bilmiyorum ki ne yapak. Ben gideyim dışarıda yemek yiyeyim. Sen de evde otur kendine.
Sıkılık.
Peynir ye, tamam.
Sıkılık.
Sen de yiyecek misin? Sen yeme.
Sıkılık.
<laughs> Hadi bırak beni, ben gidiyorum. Beni bırak lan. Öpücük alayım. Cemoş, biz camide ne diyoruz?
Allah.
Humme salli ala. Ya. <laughs> Peki okulda ne söylüyoruz?
Kolay
Sönmez bu şafak. Aferin. Peki mahallede ne söylüyoruz?
Apı.
Apa. <laughs> Bir işi. Arkadaşlar yemin ben öğretmedim. <laughs> Kendi öğrendi. Beraber şarkı söyleyeceğiz, tamam mı? Hazır mısın? Ankara'nın bağları da. Aferin sana. Adana'ya gidek mi?
Dilekine geldik.
Cemoş, senle sahne alalım.
Ne?
Şarkı söyleyelim seninle, olur mu? Aslan kardeşim benim. Cemoş.
Ne?
Beni mi çok seviyorsun yoksa anneyi mi?
Si.
Beni mi çok seviyorsun yoksa Tülay'ı mı?
Si.
Beni mi çok seviyorsun yoksa kendini mi?
Si.
Kurban olurum sana. Uy. <laughs> Arkadaşlar hala Cemoş'un boyunu bulamadılar. Kaç olduğunu tam nokta atışı yapamadılar. Sizce Cemoş'un boyu kaç? Şimdi şöyle bakın. Ben 1.77'yim. Cemoş sizce kaç? <laughs> Yorumlara bekliyorum. Kız oldu. Kaç yaşına geldi? Şu tırnaklar ne? Ne bu tırnaklar? He? Süslü püslü. He? Bak bak, göster elini. Elini göster. Bak.
Hiç yakışıyor mu? He? Hiç yakışıyor mu sana? Git elleme beni. Elleme beni. Bırak beni. Bırak bırak bırak. Bir daha oje sürmeyeceğim, tamam mı?
Hı.
Anlaştık mı?
Hı.
Yok mu? Niye geliyorsun lan o zaman yanıma? Git lan. Cadı. Alo. Polis mi? Ya ben bu Cemo'dan bıktım. Bu Cemo'yu alın götürün ya. Hapse atın gitsin be. Olur mu? Hı hı. Adresi veriyorum. Zokku Sokak. Pokiç Mahallesi.
Bok hiç.
Hı hı. Evet. No 5.
Bok hiç.
Gelin Cemo'yu götürün.
Bok hiç.
Yeter, bıktık.
Bok hiç.
Hı hı. Dur kapıyı açayım, gelin hadi.
Lan.
Başla. Başla. Recep abi. Abisi. Yavaş. Oh. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Oy, oy.
Ya
B.
Çiketi katli be ya.
Sana diyor hocam, dikkatli ol.
Sızla.
Cane cane cane.
Ya la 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 cale.
<laughs> Hemen eşlik ediyor ha. Bana bana ne?
Bana ne? Sen de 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 bana ne?
Şamame şamame.
Deli do deli do pistane.
Adana'ya gidek mi?
Sana nana ya didi. Atana ya didi.
Kileylik havada, yumurtası tavada. Çağır getir et yesin. Et yemezse bir. Niye kapıyı açmıyorsun kız bana? He? Niye kapıyı açmıyorsun? Ver anahtarı.
Yok.
Sen mi açacaksın? Aç hadi. Aha, kapıda kaldık.
Ne yapayım?
<laughs> Bugün açacaksın mı?
Ne?
Ver ben açayım.
Yok.
Aha. <laughs> Ben gidiyorum ya.
Ne?
<laughs> Açamıyorum. Ver bana ver. Anahtarı bana ver.
Git lan.
Gidiyorum lan.
Nerede lan?
<laughs> Aha. Çok şükür, çok şükür kavuştuk ya.